Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Karavan Kamp kanalındasınız. Ben Ercan Kılıçlı. Tabii bir süredir yayın yapamıyordum kanalımızda. Çeşitli çalışmalarımız var. Aynı zamanda gazeteciyim biliyorsunuz. Neredeyiz? Çorlu'dayız. Güzel bir hava var. Renkli Fuarcılığın fuar alanındayız. Arkamda şu anda fuar alanı boş. Önümüzdeki günlerde inşallah Mayıs ayının 14'ü ile 18'inde dördüncüsü düzenlenecek bir karavan kamp fuarımız olacak Çorlu'da. Bununla ilgili yanımda Renkli Fuarcılık'tan Sayın Önder Harbili var. Ondan kısaca bilgiler alacağız. Bu fuar nasıl gidiyor, çalışmalar nasıl gidiyor, hangi firmalar gelecek, fuar alanında bir değişiklik var mı? Onları öğreneceğiz. Sayın Önder Harbili, yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de fuar alanımıza hoş geldiniz Ercan Bey. 2025 yılında dördüncü kez karavan severlerle, doğa severlerle fuarımızda buluşacağız. Bu süreçte 2025 hazırlıklarımıza start vermiş bulunmaktayız. Artık zaten bahar da geldi. Fuar tarihimiz de yaklaşıyor. 14-18 Mayıs'ta. Geçtiğimiz yıl zaten planlamamızda köklü bir değişiklik yapmıştık. Hem katılımcımız hem de ziyaretçimiz tabii.
Onlara geleceğim tabii. Onlara geleceğim. Şöyle güzel bir havadayız Çorlu'da. Gerçekten bugün 28 Mart Ramazan Bayramı'nın arifesindeyiz. Geçen seneden, önceki senelerden bir değişiklik olacak mı fuar alanında?
Şimdi katılımcılarımızdan ziyade bir değişiklik olmayacak.
Az da şöyle gel abi.
Yapılanmamız çünkü artık son 4 yılında profesyonel bir boyuta ulaştı. Bu yapılanmayı da zaten bizim katılımcımız ve ziyaretçimiz bize telkinleriyle yaptırdılar. Biz de bu memnuniyeti geçen sene aldığımız için yerleşim anlamında bir değişiklik olmayacak. Ama tabii ki sektörde
Şey olacak değil mi? Gene sağlı sollu, ortası boş olacak.
tek koridor devam edecek.
Tek koridor.
Evet, fuar alanımız zaten uzun bir alan, uzun bir metrajda. Geçtiğimiz yıl bu fuar alanının belki de 400 metresine kadar doluyduk. Bu sene daha da bir doluluk bekliyoruz. Bütün yıl tabii ki fuarlarla, müşteri ziyaretleriyle, Kayitetle, buradan Karavan İmalatçıları ve Tedarikçileri Derneği Başkanımız Ahmet Fazlıoğlu'yla daha yılbaşında fuarlarda görüştük. Kendisiyle ziyarette bulunduk. Biz zaten bu fuarın başından sonuna kadar, yani başladığımız yıldan bu zamana kadar sürekli bir Kayitet işbirliği gerçekleştirdik. Tüm Kayitet üyelerine, tüm karavan fuarı katılımcılarımıza bugüne kadar vermiş oldukları destekler için ben burada sizlerin huzurunuzda hem teşekkür edeyim hem de bayramlarını bir tebrik etmek isterim. 2025
Özür dilerim. Şimdi Karavan İmalatçıları Derneği ile bir protokol imzalandı. O dernek üyelerine de katılımcı olursalar hatta bir indirim de olacak değil mi katılımcılar için?
tabii ki anlaşma protokolü kapsamında Kayitet üyelerinin fuarımızda özel bir avantajı var. Bu yıllardır da süre gelen bir alışkanlık haline geldi. Onun dışında da karavan dışında da aslında bizim fuarımızın katılımcıları var. İşte outdoor giyim, çadır ürünleri, kamp malzemeleri konusunda, bunun yanı sıra Tiny House, ahşap ev, bu gibi farklı ürünler de var. Bu sene motosiklet, otomotiv, geçtiğimiz yıllarda zaten otomotivden birkaç farklı firmayı fuarlarımızda ağırlamıştık. Yine bu sene otomotiv ve motosiklet konusunda da sonuçta biz burada doğa fuarı diyoruz. Siz de bir karavancı olarak aynı zamanda bir motosiklet kullanıcısı olduğunuzu bildiğimiz için gelen ziyaretçiyi daha da donanımlı bir şekilde memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
14 Mayıs'ta başlıyor.
Evet.
Çarşamba günü mü 14 Mayıs?
14 Mayıs Salı günü başlıyor. Salı pazara kadar devam ediyor fuarımız.
Giriş ücretli olacak mı? Şimdi tabii bu da çok takipçiler merak ediyor. Karavan severler, karavan alacaklar, inceleyecekler. Ziyaretçinin giriş ücreti olacak mı?
Biz burada giriş ücreti gibi bir şey düşünmedik. Daha önce QR kodlu giriş sistemi sağladık. Şu an bugün itibariyle açılan bir davetiye sistemimiz var. Fuardan bir hafta önce kapanacak. Oradaki süreçteki değerlendirmeyi yine biz kendi başımıza tek başımıza karar vermeyeceğiz. Katılımcılarımızın takdiriyle hareket edeceğiz. Ama o zamana kadar bütün alınan davetiyeler ücretsiz bir şekilde fuarımıza girebilecekler.
O
Biz yine de kayıtla girişi destekliyoruz. Katılımcımız bu konuda bize ne derse biz de ona göre hareket ediyor olacağız.
zaman biz bu videonun altına renkli fuarcılığın kayıt yaptırmak isteyenlerin linkini de bırakalım.
Bırakabiliriz.
Buradan bu linki tıklayarak ücretsiz kayıt yaptıracaklar ve girişte QR kodu okuttukları zaman ücretsiz girebilecekler.
Evet. Evet, zaten Instagram sayfamız Çorlu Fuarı hesabımızdan bize ücretsiz bilet davetiye yazdıkları anda sistemimiz otomatikman bir davetiye linki gönderiyor. O davetiye linkinde de bir bileti seçerek üyelerimiz, yani katılımcılarımız, ziyaretçilerimiz, özür dilerim. Ziyaretçilerimiz e-posta, telefon bilgisini girdikten sonra QR kodlu biletini alabiliyorlar. Bunları da özellikle biz orada yazılı olarak da beyan ediyoruz ama çıktı almalarına gerek yok. Tamamen QR kodu telefonla göstermeleri, en kötü ihtimalle isimle bile burada teyitle giriş sağlayabiliyoruz biz.
Peki tabii katılımcıların en büyük sıkıntılarından bir otopark. Aslında Çorlu'da çok öyle otopark sıkıntısı yok ama fuar zamanı bir yığılma oluyor bu civarda. Otoparkla ilgili bir tedbir alıyor musunuz?
Bizim zaten önceliğimiz katılımcımız bu noktada hiçbir şekilde otopark sıkıntısı yaşamıyor. Hatta geçtiğimiz yıl yaptığımız yerleşim planı yapılanmasında her katılımcı kendi standına kendi aracıyla gelebiliyor. Hatta biz burada karavan üreticisi konaklamalarımıza kendi karavanlarında konaklama imkanı bile sağlayabiliyoruz.
Oraya geleceğim. Bu katılımcılar için geçerli. Peki ziyaretçiler, tabii aslında Çorlu'ya ulaşım çok kolay. Hem Çanakkale Köprüsü'nden hem Kuzey Marmara yolundan neredeyse bütün Marmara 2 saatte Çorlu'ya ulaşılabilir. Ama Çorlu'ya geldiğinde otopark sorunu ziyaretçinin, karavanca gelmek isteyenler, katılımcılar için onu biliyorum, güzel kolaylıklar var. Ziyaretçiler için otopark sorunu, tabii ziyaretçi karavancılar için yine bir otopark sorunu çözüldü mü? Bununla ilgili çalışma var mı?
Bizim alanımız geniş bir alan olduğu için Ercan Bey zaten belirli bir alanımızı karavan ziyaretçilerimize de açabiliyoruz. Bu konuda önceden sizlerin de öncülük ettiğiniz gibi karavancılarımızın özel bir talebi olursa bunlara da elimizden geldiği kadar etrafımızdaki alanları da kullanabiliyoruz, kullandırtırabiliyoruz. Bu konuda bu zamana kadar hani ufak tefek sorunlar olsa da bu sene daha hazırlıklı olacağız. Karavan konaklama alanı noktasında da etrafımızla ilgili yardımcı olacağız ziyaretçilere.
Aslında ben onu bir karavancı olarak biliyorum da gene Önder Bey'den bunun cevabını almak istedim. Çorlu'da otopark sorunu belirli saatlerde olsa da bu fuar için yeni sanayinin içinde park edecek çok yer var yürüme mesafesinde. Karavanlar için de en alt kesimde ziyaretçi karavancılar için de bir günlük bir gece, tabii elektrik imkanı yok bir karavancı olarak da onu da söyleyeyim. Ama su tedariki, tuvaletler var yine fuar alanında.
Aslında var elektrik hizmetimiz de fuar olduğu süreçte yok diyebiliriz.
Evet, aşırı yüklenme.
Çünkü teknik anlamda biz fuarın sorunsuz geçmesi ile alakalı elektriği belirli bir alanda kısıtlıyoruz.
Katılımcılara var da ziyaretçilere birazcık sıkıntı.
Evet, aynen öyle. Katılımcılarımız burada 24 saat elektrik, su, tuvalet hizmetinden yararlanabiliyorlar.
14 Mayıs Salı günü başlıyoruz. Giriş çıkış saatleri.
Sabah 10, akşam 9'a kadar bir sürecimiz olacak. Belki de bu süreci katılımcımızla ilerleyen zamanda biraz daha geç açıp yine 9 saatlerinde tutmak. Bizim burada Çorlu bölgemizin çalışan nüfus ağırlığının fazla olması ziyaretçi açısından erken kapatmamızda tepki almamıza yol açıyor. Karavan noktasında katılımcılarımızın, firmaların özellikle sebebi burada geçirdikleri vakit tabii ki onlar için hem tanıtım hem ticaret anlamında kıymetli ama sonuçta çoğu üreticimiz, imalatçımız şehir dışından geliyorlar. Burada bir akşam yemeği yemek istiyor, gezmek istiyor, kendine de vakit ayırmak istiyor. Bu vesileyle o süreci de katılımcılarımızla en verimli noktalara ulaştıracağımıza inanıyorum.
Peki tabii fuarların en önemli bir noktası da özellikle katılımcıların beklentileri. Renkly Fuarcılık fuarın tanıtımını. Biz tabii Balkanlara yakın bir coğrafyayız. Özellikle Bulgaristan'dan da ziyaretçiler geliyor bu karavan fuarına. Hem Bulgarca hem Yunanca, Romence, sosyal medya üzerinden tanıtımlar nasıl gidiyor?
Ercan Bey, tanıtım deyince biz bir kere böyle kendimiz silkeleniyoruz tabiri caizse. Çünkü yaptığımız işin temeli tanıtıma dayalı. Yerel olarak başlamak gerekirse işte yerel medya, gazetelerimiz, sosyal medya, bunları çok iyi kullanıyoruz. Açık hava mecralarımızdaki yerlerimiz şimdiden ayrıldı. Yaklaşık 40-45 günlük bir süreçte iyi bir tanıtım organizasyonu gerçekleşecek. Sosyal medyayı yurt dışında çok iyi kullanıyoruz. Oradaki ilişkilerimizi çok iyi kullanıyoruz. Biliyorsunuz beraber bir Bulgaristan, Yunanistan, Kosova, Sırbistan üzerinde bir ziyaretlerimiz oldu. Burada zaten daha biz Ocak ayında duyurmaya başladık fuarımızı.
Bunu daha da artıracağız. Elimizden geldiği kadar yurt dışı ziyaretçisinin de fuarımızda konuşulmasını, firmalarımıza da ziyaretlerde bulunarak işbirliklerinin doğmasını temenni ediyoruz. Ama reklam, tanıtım deyince biz iddialı olduğumuzu gerçekten söylüyorum. Sadece fuarın değil, fuara katılımcıların tanıtımı, bunları hiçbir şekilde taviz vermeden maksimum seviyede ilerletiyoruz. Bu konuda çok hassasız. Bu hassasiyetimizin de her sene artan ziyaretçi sayımız, her sene artan katılımcı sayımızla doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Şahsi fikrim tabii ki.
Peki tabii katılımcılar için fiyat da çok önemli. Ben az çok biliyorum ama size bunu sormak istiyorum. Kapalı bir fuar alanıyla belki kıyaslanamaz ama en yakınımızda karavan fuarları İstanbul'da oluyor. Yani İstanbul'daki fuar fiyatlarıyla katılımcı bazında bir orantı verirsek yüzde kaç oranlarında şu anda, tabii ki birebir görüşmelerde sizi arayacaklar katılımcılar ama fiyatlar, katılımcı fiyatları nedir? Orantı olarak.
Yani aslında hani oran orantıya girmeden değinirsek biz Türkiye'de yapılan ihtisas fuarları diyeyim, sadece karavan fuarı değil, yaptığımız bütün fuarlarda 21 yıllık deneyimimizde uygun fiyat, iyi hizmet anlayışıyla, çünkü biz biraz da siz de artık bizi çok iyi tanıdınız, iş aşkıyla yapıyoruz bu işi, aşk ile yapıyoruz diyeyim. Yaptığımız süreçte de hani işimizin başından hiçbir şekilde ayrılmıyoruz. Ama fiyatımızı diğer fuarlara oranlamaktan ziyade vermiş olduğumuz hizmet noktasında almış olduğumuz bedellerin gayet ekonomimize uygun olduğu noktasında biz bir de şunu her zaman söyleriz. Bizim değil ama katılımcımızın attığı taşın ürküttüğü kuşa değeceğini her zaman çok iyi tarttığımızı düşünüyoruz. Bu konuda zaten bütün katılımcılarımıza, derneğimize elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız, yapıyoruz da.
Peki tabii ben seni yakından tanıyorum. Sen TOBB Genç Girişimciler İcra Kurulu Başkanısın, TOBB'tasın. Aynı zamanda Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndesin. Çorlu Ticaret ve Sonrasında genç girişimcilerdesin. Genç bir girişimcisin. Şimdi iddialı bir soru soracağım. Ziyaretçi beklenen sayı bugün söylersen kaç kişi gelir 14 Mayıs'ta? Çok erken bir soru ama madem genç girişimcisin, hem başkanısın, bu işi artık profesyonelce yapıyorsun. Beklenen ziyaretçi sayısı kaç? Evet.
Sabah biraz önce yine konuştuğumuz gibi davetiye sistemimizi bugün aktif ettik. Geçtiğimiz yıl istatistiklerine de oradan baktık. Geçtiğimiz yıl neredeyse 30 bine yakın QR kodlu davetiye ön satışımız oldu bizim. Bunun yanı sıra da 15-20 bin gibi ekstra fuar sırasında ziyaretlerimiz gerçekleşti. Yani 50 bine Ulaşmak bizim için bu seneki hedef diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl çünkü 40-45 bin bandında kalmış olabilir istatistiklerimize göre ziyaretçi sayımız. Bu sene 50 bin üzerinde bir ziyaretçiyle aslında burada karavan sektörümüzü de hep ölçüp tartıyoruz. Ziyaretçi sayısından ziyade nitelikli ziyaretçiyi de bekliyor katılımcılarımız. Bu konuda da biz elimizden geleni yapmak istiyoruz. Ama tabii ki biz Çorluluyuz. Çorlulu olarak da bütün halkın bu işe teşviklenmesini, bugün teşvik edilmesini diliyoruz. Sonuçta ben bir karavancı olamadım ama benim belki de yaptığım iş dolayısıyla çocuklarım karavanı çok iyi tanıyorlar. Yeni neslin de ailecek gelip çocuklarıyla, çoluklarıyla bu fuarda gezmeleri mutlaka gelecek nesildeki ticari atılımlarda bizim karşımıza doğacak müşteriler, şimdiki minikler diyelim daha doğrusu, sonraki müşteriler olacaktır. Onlar da bizim için önemli. Tüm Çorlu halkımızı, Trakya halkımızı fuarımıza bekliyoruz.
Peki Sayın Önder Harbili'ye çok teşekkür ediyorum. Son cümleleri alalım, yayını kapatalım.
Ben teşekkür ediyorum bu yayın için. Devamlılığını diliyorum tabii ki öncelikle. Bu süreçte başladığımız sinerji hareketliliğiyle sosyal medyada artık bayram sonrası daha da hızlı olacak bir şekilde katılımcılarımızla paylaşıyor olacağız. Katılmak isteyenlerin direkt benimle, şirketimizle e-posta, WhatsApp, mail, telefon, her türlü hizmetle bize ulaşabilmeleri çok kolay. Katılmak isteyenlere her türlü yardımcı olmaya da hazır olduğumuzu buradan bildirmek isteriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sevgili Önder kardeşime çok teşekkür ediyorum. Renkly Fuarcılık 21. yılında, 21 yıldır tarım fuarları yapıyor. Karavan fuarında 4. Tabii tecrübe her geçen yıl bizimle beraber tecrübe de artıyor. Sıkıntılar bir sonraki yıla daha da sorunsuz bir fuar yapılmak için çalışılıyor. Sizleri de bekliyoruz. Tabii ki temennimiz kazasız, belasız, kimsenin burnu kanamadan güzel bir fuar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Çorlu'dan, Renkly Fuarcılık Fuar Alanı'ndan hepinize iyi tatiller, iyi bayramlar diliyorum.